Bugünkü konumuz menekşelerin köklendirilmesi. Nasıl köklendiririz? Köklendikten sonra toprağa nasıl ekeriz? Püf noktaları nelerdir? Bunları sizinle paylaşacağım. Ben genelde gidip geldiğim yerlerde böyle insanlardan bitkilerini bir dal almayı rica ediyorum. Onlar da sağ olsunlar veriyorlar. Şimdi bu mesela benim gitmiş olduğum bir eczaneden aldığım menekşeydi. Mor menekşeydi. Ben mor menekşeyi çok severim. Annem de çok severdi. Alabilir miyim demiştim. O da tabii ki alabilirsiniz ama keşke söylemeseydiniz, daha iyi tutardı. Kaçak yollardan alınca daha iyi tutuyor bitkiler. Böyle bir inanış var demişti. Gülüşmüştük. Böyle bir anım vardı. Bu mor menekşeyi de oradaki eczaneden almıştım. Ben böyle nikah şekerin olarak dağıtılan, nikahlarda, düğün törenlerinde dağıtılan bu cam hazneleri atmıyorum. Bunları genelde bitkilerimi köklendirmek için kullanıyorum. Bakın bu menekşenin ne çok yaşlı dalı olacak ne de çok genç dalı olacak. Böyle orta seviyede bir yaprağı menekşenin dibine doğru keserseniz böyle benim gibi suyun içinde yaklaşık bir ay gibi bir sürede bu kadar köklendi gördüğünüz gibi. Daha sonra ben onu sudan çıkardım. Şimdi şu boy bir saksıya ekeceğim. Gördüğünüz gibi yaklaşık bir işaret parmağı kadar uzunluğunda bile değil. Çünkü menekşeler küçük saksıları severler. Fazla kök yapmadıkları için olabildiğince köke büyümemeleri için, yani yapraklarını versinler, gelişimlerini sağlasınlar diye en küçük saksıdan başlamak gerekir. Buraya da toprağımı hazırlamıştım, böyle sizlere göstereyim. Bazen bu toprakların su tutma kapasitesi olmuyor. Ben onları böyle bir tasın içerisinde olabildiğince suyla özdeşleştirmeye çalışıyorum. Çünkü daha sonra saksıya koyuyorsunuz torflu toprak karışımını. Suyu döküyorsunuz ya üstünde kalıyor, aşağı sızıyor, böyle çok fazla geçmiyor. Toprak yine kupkuru kalabiliyor. Ben o yüzden onu dikimden önce böyle toprağı suyla özdeşleştiriyorum. Olabildiğince su tutma kapasitesini kazansın diye. Daha sonra ekimimi yapıyorum. Şimdi bunu ekeceğim.